Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Usta bir'de e, maçlar yapacağız. Usta bir ligine çıktım bu arada ben ama e, o, yani şey az önce çıktım diyeyim, hatta az önceki maç çıktım.
Kan.
Şöyle Usta birdeki maçları size göstereyim dedim. Hatta ben şöyle bir de gidersem iyi olur. Biz orada fight var. Yardım edersem güzel olur. Şöyle bir gideyim. Ben bakayım, hemen geldim ama.
İkide iki attı.
Alır mıyız onu? Aldım galiba.
Annem başkalarını yargılamamamı söyler.
Yok, alamadım da canı bir ya. Nasıl ölmedi o? Ah be. Biraz kötü oldu.
Harika oyun.
Neyse, yapacak bir şey yok. Ben şöyle mid'e gideyim tekrardan. İnşallah maçı da alırız ya. Şöyle şey yolunda gidiyor, ilerliyoruz valla.
Arkadaşın katledildi.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en
Şöyle yani şuna dikkat edelim. Şöyle yanına vuralım biraz. Kanka seni alacağız, bekle.
Harika oyun.
Bu maç bizde ya. Bu maçı kazanacağız. Bu arkadaşlar oyunu indirmek istiyorsanız aşağı bıraktığım linkte indirebilirsiniz. İndirirseniz de sevinirim. Kanka sen ne yapıyorsun Nana? Nana versus alır seni bu arada ben ya.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler.
Benim Nana'm daha iyi kanka. Çok güzel aldım bu arada o kill'i.
Katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Bu kulede biraz vurayım. Geri çektim şöyle. Bir milyonları da keselim yavaş yavaş. Dediğim gibi az önce Usta Birliği Ligi'ne çıktım. Ee, orayı kayıt alamadım. Ama şimdi bu maçı kayıt alayım dedim. Zaten Usta Birliği Ligi ile aynı şu an hemen aynı yerdeyiz yani.
Desteğe ihtiyacım var.
Bir iki maç yendikten sonra sanırım şey olacağım. Ee, büyük usta olacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi iyi kasıyoruz ya şu an. İlerliyoruz vallahi. Bakalım.
Özür dilerim.
Şöyle mid'e gelelim tekrardan. Kaplumbağa alırsak aslında güzel olabilir e, bizim açımızdan. Şimdi geldim. Nana nerede Nana? Gel buraya Nana.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Neredesin Nana? Milyonlar keselim yine dediğim gibi yavaş yavaş. Nana gel seni keseyim kanka ya. Hemen Nana versus alamazsın. Tokatlarım kanka seni.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Ama gaza geldi bir arkadaş ama. Ulti attım, garanti olsun.
Yapmayı kes.
Ha, garanti kill aldım şöyle. Şöyle şeyde milyonlar aldım yavaş yavaş.
Beni görmezden geliyorsun.
Bizim takımda genel olarak iyiyiz ya şu an. Öyle baktığımda bir çok şey göremedim.
Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Şöyle aldım kanka seni bence artık.
Zorbalık yapmayı kes.
İnfazın geldi. Bizimki aldı ama ya. Ben almasam bile. Yok, ben aldım ya.
Takımın bir katil.
Ben seni alırım. Şu kuleyi de vuralım. Ha, şöyle bir de base atayım ben. Şimdi geldim, adam kuleye vuruyor ama bu çok kaşınıyor ya bu arkadaş.
Nana o korkunç canavarları
Ölecek haberi yok ya. Hala kule altı dalıyor bize şu an ama. Bilmiyorum, biraz saçma oynuyor arkadaş yani. Fatih. Kanka biraz daha iyi yürümen lazım, böyle olmaz.
Kana susamış.
Hatta base atmaya gerek yok. Şu canımı yükselteyim. Devam edelim lütfen.
Nana'ya güzel vurdum bu arada. Ulti çak atacağım ona. Ah be, değdi mi? Değdi. Aldım orada. Çok güzel kill aldım orada. beş sıfır sıfır gidiyorum orada. Çok temiz başladım maça ya. Şöyle kuleyi vurup biraz yine base atacağım.
Takılmaya ne dersin?
Ha, şöyle yine base atayım ben. M altısı. Tekrardan geldim. Fatih arkadaşımız yine çok agresif oynuyor. Yani niye böyle oynadığı anlayamadım. Biraz yanlış oynuyor. Bilmiyor galiba oyunu nasıl oynaması gerektiğini. Çok agresif oynuyor yani ya. Full girip ölüyor yani. O yaptığı yanlış. Orada bizimkinden alır mı ya da ben alırım galiba. Aynen, yine ben aldım, güzel. Alım maç kill rekoruna doğru gidiyoruz öyle gözüküyor. Böyle giderse kill rekoru olacak galiba. Şu kuleyi yıkarsam iyi olur artık. Zamanı geldi ya. Şu kuleyi bir yıkayım. Daha rahat oynarız. Fatih yine geldin kanka da sen yine öleceksin gibi ya. Böyle geri çıkalım. Fatih gel kanka buraya. Ulti attım ona. Yine kestim <laughs> Fatih'i. Vallahi girip gelip ölüyor arkadaş ya. Peki ama. Kanka ben ölmem de. Sen öleceksin.
Geri çekil.
Ha, şöyle bir geri çekelim biraz. Ee, ne sıkıntı var mı şu an? Sıkıntı yok gibi ya. İyiyiz.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Aslında var mı? Evet. O pusmuş oraya.
Anlaşıldı.
Ha, güzel öldüremedi beni Nana. Şöyle bir base atayım ben. Canım fullleyip tekrar geleyim. Şu an kaplumbağa aldı ama sıkıntı yok ya.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler.
Bence çok problem değil bizim için şu an.
Ne harikalar.
Şimdi durumumuz bayağı iyi. Şimdi şöyle biraz geri ittirdim. Ultiyi de bastım ona. Alır mıyız onu? Tamam, çok güzel aldık takımla beraber. Ben de şöyle biraz hasar vurdum ben. O ulti at diyor, bir vuruş attı oradan. Onu yedim, biraz kötü oldu ama. Canımı da fullleyeyim hazır şey yapmışken.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Takım arkadaşın katledildi.
Dur abi şunu yine. Ha, sen çok agresif oynadın. Şöyle geri çıktım. Onu alır mıyız? Onu da aldım vallahi, güzel. Şöyle base atayım tekrardan. Canım fullleyeyim, sonra tekrar mid'e gelip bu maçı bitirme zamanı geldi. Şimdi mid'e geldim. Fight var mid'de. Şimdi bir şey atıp bir şey atarsak alır mıyız onu? Ben alırım galiba ya. Alamadım ya, bir cana kaldı. Neyse N T. Nana'ya biraz hasar çıkardım oradan.
Şöyle cam basayım biraz aynen. Ee, adamlar nerede şu an? Buradaymış Nana.
Görmezden geliyorsun yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Ulti bastı ama bendik şu an çok sıkıntı yok. Geri çektim biraz. Yine base atayım ben. Nana'nın şeyine takıldık.
Ay ışığı ormanında
Kaçabilirsem iyi olur. Aynen şöyle kaçalım biraz.
Kule yıktı.
Nana'nın bir canı kaldı orada. Ah be, o biraz şanslı ama.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Lord'a saldır.
Lord'u alalım diyor ama Lord'u yani alırsak aslında iyi olabilir. Mantıklı olabilir yani. Şu arkadaşı alırız ya. O çok Fatih çok agresif oynuyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama iyi kaçtı burada ha. Nasıl kaçtıysa. Orada iyi bir, yani biraz şansı kaçtı diyebilirim aslında.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil.
Şimdi midden ilerleyelim.
<laughs>
Düşman katledildi. Saldır. Tamam.
Ama koruma da gitti kalkan. Şu arkadaşı ekledim biraz.
Korumama izin ver. Artık gücümü kontrol
Ölmüyor ha. Bu niye öyle oldu? Ha, tamam.
Hayır, zorbalık yapmayı
Düşman katledildi.
Öl artık kanka. Ha.
Buraya kadar. Efsanevi.
Güzel. Şöyle base atalım şuradan. Bunlar bizimkiler sağdan X P ile altı koridordan ittirseler aslında iyi olur da.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Niye öyle ölmüyorlar anlamadım. Hadi bu kuleyi aldık. İyi.
Takımın bir kule yıktı.
Anası alır mıyız bu arada kimse yokken? Aldık be hadi. Vallahi aldık ya. Çok güzel oynadık bence.
Görmezden geliyorsun yoksa
Ee, hızlı maç oldu. Adamlar niye öyle bir hata yaptı baya. Fatih falan mesela kötü oynadı. Nana falan da güzel oynamadı.
Zafer!
İyi maçtı. Usta bir gördüğünüz gibi zaten olmuştur. Ee, büyük usta olma yolunda ilerliyoruz. Bir sonraki videoda büyük usta oluruz zaten. Güzel maçtı. Beğendim yani genel olarak. Yani şöyle on sekiz seviyede olmuşuz. Güzel. M V P on bir sıfır üç çok tertemiz oynamış maçı. Şu ödülleri alalım şöyle birkaç tane ödül aynen. O zaman arkadaşlar bu video böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.